Çiftçilik çok önemli, gıda çok önemli. Ee, gelecek tarımda tarımı doğru yapmamız e, çok önemli ve Anadolu toprakları e, çiftçilik için uygun. Güneşe, şimdilik e, kuraklıkla orta derecede bir ilişkisi olmasına rağmen suyu da olan topraklarda yaşıyoruz. <clears throat> Burası Balıkesir Çiftçi Eğitim Merkezi'nin toprakları. Tıbbi aromatik bitkiler dışında meyve ağaçları da var ve çiftçilere öneriler, ihtiyaç duyduğu denemeler yapılarak pratik bilgiler verilmeye çalışılıyor. Böyle merkezleri arttırmamız gerek. Neden yok başka çiftçi eğitim merkezleri? Bu oldukça önemli ve belediyelerden bunu istemeliyiz, talep etmeliyiz. Ücretsiz eğitimlerin devam etmesi çok önemli. Aa, aslında çok da zor değil gibi geliyor uzaktan ve bu belediyelerin görevi olduğu yasalarda belirtilmiş. Burası mesela manal, lavanta tarlası ve bu ticari olarak da e, verim, yani insanları mutlu edeceğe benziyor. İlaç yapımında kullanılmasından da dolayı. Bakın şöyle e, e, yani fide üretim seraları var. Ata tohumları koleksiyon bahçesi var. Tarla bitkiler Ar-Ge, Ar-Ge parselleri var. Araştırma ve geliştirme parselleri. Tıbbi aromatik bitkiler için araştırma, geliştirme ne kadar önemli. Bunların parselleri var. Meyve bahçesi var. Ve e, anaç bahçesi var. Burada sergileniyor müze gibi aromatik bitkiler. Ve onun küçük bir dükkanı var. Burada üretilen her şey e, herbisit, pestisit ve fungusit gibi hiçbir şey kullanılmadan e, üretiliyor. Burada da idari binası, tohum odası ve herbaryumu var. Ve distilasyon ve soğuk pres ünitesi de var. Bir de üretim alanı da var. Kendi kendine yeten mükemmel bir sistem. Ee, doku kültürü laboratuvarı gibi küçük bir şeyi bile var. Ee, Ee, ve iki buçuk ay mesela önceden e, e, yer aldığınız bir distilasyon ünitesi, yani önceden vererek beş yüz liraya şu an e, aldığı kadar mesela lavantanız, kekiğiniz, onların ekstraktlarını, önemli maddelerini çıkarabildiğiniz distilasyon e, hizmeti de veriyor. E, böyle bir yer e, biyolojik çeşitliliğin ve bitkilerin çok olduğu Balıkesir e, ikliminde çok önemli çünkü Kaz Dağları'nın da iklimi, Kaz Dağları'nın e, Çanakkale ve Balıkesir e, etrafındaki dağlar denizden gelen başlayarak bir ekosistem. O bakımdan aslında Çanakkale'nin de bu Balıkesir Çiftçi Eğitim Merkezi'ni e, kendisine örnek alması gerektiğini düşünüyorum ve ÇAÇEM kurulması gerektiğini düşünüyorum. Ee, bir an önce çiftçilere yol gösterilmeli ve pratik önerilerle e, toprakları korumak e, ve o kısır döngüden çıkması için yardım edilmesi gerekiyor, eğitim gerekiyor ve bu da yapılabilir, yapılmalı.